Tamam Fikret, çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadın. İzmir'e kadar geldiniz. Çok sağ ol.
Ne demek Züleyha, tabii ki yapacağım. Sürekli bana teşekkür etmene lüzum yok. Elimden ne geliyorsa her zaman.
Yok artık yok. Merak etme.
Bir daha zor gelirler zaten. Neyse, görüşürüz.
Görüşürüz. Saniye.
Ha Züleyha.
Gülten ne yapıyorsun sen? Hani ağır taşımayacaktın?
Bunlar ağır değil ki.
Nasıl ağır değil? Ben sana iş yapmayacaksın demedim mi? Hatta konağa da gelme diyecektim ama alınırsın diye demedim. Gel ama iş yapma, olur mu?
Yani ben iş yapmadan duramam ki Züleyha. Alışmışım bir kere.
Dikkat et ama yine de sen. Kim bilir ne güzel anne olacaksın. Çok sevindim biliyor musun?
O kadar korkuyorum ki Züleyha. Ya iyi bir ana olamazsam diye.
Sen mi yani olamayacaksın? Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın biliyor musun? Zaten acemiliğini benim çocuklarda attım bence.
Doğru. Adnan'la Leyla benim elimde büyüdüler.
Canım benim. Allah sana çocuğunla, kocanla bir ömür boyu mutluluklar nasip etsin.
İnşallah hepimiz bundan sonra çok mutlu oluruz.
İnşallah. Canım benim. Canım.
Evet. Hülya'mızı da toprağa verdik işte. Artık hayatımda kimse kalmadı. Ne annem, ne babam, ne de kardeşim.
Çok üzüldüm Hakan'cığım. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun ablacığım.
Daha yeni konuşmuştum Saime Hanım'la. Hülya'nın senin sesini duyunca ne kadar mutlu olduğunu anlatmıştı bana. Yani hızlı mı gelişti hastalığı? Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Doktorlar söylüyordu da ben konduramıyordum bir türlü işte.
Canım benim. Allah sabırlar versin.
En çok da ne koydu biliyor musun abla?
Kardeşimi kendi ellerimle toprağa verememek. Öyle uzaktan seyrettim işte.
Onu da yapmaman lazımdı ama. Anlıyorum seni.
Gerçekten anlıyor musun abla?
Aşk olsun. Ya, emin olamadığın şey nedir peki?
Daha ne kadar devam edecek bu durum?
Hakan'cığım,
Abla ne zaman Hakan Gümüşoğlu olarak hayatıma devam edeceğim?
sen Mehmet Kara olmaktan şikayetçi değildin. Hatta memnundun bile diyebilirim. Yoruldun mu Hakan?
Yorulmadım. Aşık oldum.
Züleyha Yaman'a.
Tabii her şeyden haberim var.
Her zaman, her şeyden. Seni batıran, Lübnan dağlarında kendine yeni bir gelecek aramana sebep olan adamın karısına aşık oldun, öyle mi? Bu ihtimali hiç hesaba katmış mıydın?
Aklımın ucundan bile geçmiyordu.
İşte hayat böyle bir şey. Aklına gelmeyen şeylerin başına geldiği bir macera.
Ben sevdiğim kadına devamlı yalan söylüyorum. Ne zaman bitecek abla?
Seni ilk kez böyle görüyorum Hakan.
Nasıl?
Canlı, coşkulu, kimliğinden şikayetçi. Sen Züleyha Yaman'ı seviyorsun galiba gerçekten.
Evet. Seviyorum. Yakında da evleneceğim. Seni de nikah şahidim yapacağım. Ama Hakan Gümüşoğlu'nun nikah şahidi.
Nikah şahidin olmaktan şeref duyarım Hakan'cığım. Ama biliyorsun ki bazı kimliklerden öyle kolayca çıkamıyoruz.
Biliyorum. Hakan Gümüşoğlu şu an dünyanın en büyük silah kaçakçısı.
Maalesef. Ve bir süre daha böyle olmak zorunda. Yani Züleyha Yaman biraz daha Mehmet Kara'yı sevmeye devam edecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.